Şimdi Fregna Boss'una gireceğiz. Level 40'ta açılıyor. 5 kişi giriyorsunuz. İlk ödüller bunlar. Takımımızı kurduk, giriyoruz. Evet, başladı. İlerliyoruz. Bu bosslara ne kadar gücü yüksek sağlam adamlarla girerseniz o kadar seri biter. Bu boss'un mekanikleri biraz farklı. Böyle küçük alanlar atıyor uzaktan. Mage gibi. Onlara asla yakalanmayın. Bayağı bir gücünüz gidiyor. Ayrıca stun da vuruyor. Şu şekilde alanlar atıyor. Bu alanlara yakalanmamaya çalışın. Evet, böyle yanında moblar çıkardı, iskeletler. İskeletleri de boss'a vururken zaten yandan eriyor onlar. Gördüğünüz gibi kolay bir boss değil. Oyunda ilerledikçe bosslar da zorlaşıyor. Bu şekilde kaçacaksınız o alanlardan. Shift'e basıp kayın ya da E tuşuyla ileriye de atılabilirsiniz. Bu şekilde boss kendini ileriye atıyor. Bu da farklı bir mekaniği. Görüyorsunuz. O ileriye atıldığında karşısında durmayın. Yoksa bayağı bir damage yersiniz.
X30'dan düştük. Tekrar iskeletleri çıkardı. Bunları yine eritiyoruz. Şöyle bir mekaniği daha var. Bakın bayağı bir damage vurdu. Gücüm full candan en dibe indi gördünüz. Alan skill'i. Hortum çıkartıp kendi içine doğru sizi çekiyor. Buna yakalanmamaya çalışın. Gücümü topluyorum şu an. Etrafta dolaşarak bilerek. Bayağı bir canım gitti çünkü. Vurmaya devam ediyoruz. Bayağı bir erittik. X10'dan düştü. Evet, gördüğünüz gibi tekrar alanı açtı. Bu alan çıktığında dibinde durmayın asla. Ve boss öldü. Ödüllerimizi alıyoruz. Evet. İlk giriş ödülü olarak da ayaklığımızı verdi. Şimdi ödülleri almak için e-postamıza bakacağız. Mail, sistem, ödüller burada.